Hotline Miami gizemli kişiler tarafından yönlendirilen maskeli kişilerin Rus mafyasına rekabetini konu alan oyun serisidir. Deli karakterlerden hoşlanır mısınız? Aklını kaçırıp kaçırmadığına şüphenizin olduğu karakterler. Bu karakterlerden birisi de Carl. İlk oyunda Push It adlı bölümde Carl'ın yerde yattığını görebilirsiniz. Aslında bir hayran oyuna kısa bir çizgi roman yapmasıyla yapımcıların dikkatini çekti. Yapımcılar ise çizgi romanı ölümsüzleştirmek için Carl'ı oyunlarına eklediler. Bu videoda CarlPain 1 bölümü sayesinde Carl'ın başına neler geldiğini, CarlPain 2 bölümünde ise olayların daha da derinleşmesine şahit olacağız. Uyarı: bu bölümler kanon değil, aksine fan yapımıdır. Ama sizi temin ederim ki şu ana kadar oynadığım en iyi bölüm bu olabilir. Bu arada hastayım, sesim biraz kötü gelebilir. Kemerlerinizi bağladıysanız herkese iyi seyirler diliyorum. Hikayemiz Carl'ın ailesiyle vakit geçirdiği bir sahneyle başlıyor. Carl, ailesine dışarı çıkacağını söylüyor. Annesi ise nereye gideceğini sorduğunda ise yarım yamalak cevaplar veriyor. Ve annesinin kendisini anlamadığını söylüyor. Carl aslında ailesi için sorunlu bir çocuk. Babası sadece annesinin Carl için endişelendiğini ve Carl'ın nereye gittiğini kendisine söylemesini ister. Carl ise onlara şu şekilde cevap verir. Hayır baba, sen de beni anlamıyorsun. Tanrım. Carl sürekli cümlelerini sonuna gosh yani tanrım kelimesini uzatarak getiren bir hasta. Babası bu sefer amcası Manny'e anlatması gerektiğini söylüyor. Evet, dedektif Manny Carl'ın amcası. Carl ısrarla anlatmayı reddedip kendisini asla anlamadıklarını söyleyerek evden ayrılıyor. Carl, Rus mafyasının olduğu bir eve baskın düzenliyor. Kendisi cinayetlerini matkapla gerçekleştiren bir manyak. Herkesi temizleyen Carl, Ruslara ait olan bir arabayı kendisine alıyor. Başka bir vatansever olan yılan maskesi takan Jake ile buluşuyor. Jake, Carl'a açıkça maskeli örgüte çalışıp çalışmadığını soruyor. Carl ise çalıştığını söylüyor. Dostum, seninki ne? Senin hayvanın ne? Hangi masken var? Ben yılanım. Ben bir çekirgeyim ya da Ağustos böceğiyim. Her neyse. Jake, Carl'ın taktığı maskeyi ve kullandığı silahı beğenmiyor ve açıkça dalga geçiyor. Olanlara katlanamayan Carl evine tekrar dönüyor. Babası ise Carl'a bir iş bulduğu için tebrik ediyor. Carl ise ona sinirli bir şekilde konformist olduğunu söylüyor. Konformist topluma uyum sağlayan, akıntıya kapılmayı tercih eden kişilere denilen bir anlama sahiptir. Ve Carl çevresindeki herkesi konformist olarak görüyor ve hayatlarını oluşturan sisteme kapılmadan hayatını sürdürüyor. Mesela en basitinden kendisine bir iş bulmamasından örnek verebiliriz. Babası Carl'ı yeni arabasını umarak çalmadığını söylüyor. Carl ise araba konusunu anlamamazlıktan geliyor. Ön tarafa gelip park ettiğin o DeLorean var ya, harika bir araç, hiç şüphesiz. Senin iyiliğin için umarım onu yasal yollardan edinmişsindir. Aralarında kavga ederken telefon çalmaya başlar. Carl'dan harap bir evdeki evsizleri temizlemelerini isterler. Carl kocaman terk edilmiş bir evdeki tüm Rus mafyasını temizler. Sahne ise dedektife geçiş yapar. Burada Evan'ı da görüyoruz. Sana söylüyorum Evan, Şu Carl denen çocuk gerçekten çok şüpheli biri. Sürekli öküz gibi davranıyor. Ve neredeyse her gece halletmesi gereken bir işi var. Ama bana ne olduğunu söylemiyor. Belki de sadece ergen olmasındandır. Biliyorsun, onun yaşındaki bir çocuğun asi ve negatif olması normal. Sanmam. En ergenler bile onun yaptığı kadar pislik davranmaz. Bir iş çeviriyor kesin. Ne olduğunu bulmam gerekiyor. Kim bilir, belki de Miami seri katili odur. Burada dedektifin bahsettiği Miami seri katili kendi polisiye davasındaki bir katil. Maskelilerle alakası yok. Dedektif Evan'a net bir şekilde Carl'ın tüm her şeyini ortaya çıkaracağını ve polis istasyonundaki görüntülere sızacağını söylüyor. Evan ise drama çıkarmamasını, gidip sadece görüntülere bakmasını istiyor ve dedektifin bir polis olduğunu hatırlatıyor. Bu arada küçük bir detay vermek istiyorum. Manny aslında Carl'ın amcası değil. Carl'ın ailesi tarafından tutulan bir dedektif. Dedektif istasyona varıyor. Dedektif tabii ki de bir polis olmasına rağmen istasyondaki herkesi öldürüyor. Bulduğu kayıtları ise tek tek inceliyor. İnceledikten sonra ise bir bara Evan'ın yanına gidiyor. Bence o Miami seri katili olabilir. Umarım onu öldürmeyi falan planlamıyorsundur Manny. Kaç kere söylemem gerekiyor Evan. Şimdi ondan sonunda intikamımı alabilirim. Evan ve Manny'den sonra ise sahne Carl ve Jake'e geçiyor. Carl takılmak için Jake'in yanına gitse de Jake'in yeni bir iş bulduğunu ve çalıştığını görüyor. Jake'e konformist dedikten sonra bu geceki görevini yerine getirmeye gidiyor. Herkesi bir bir indirdikten sonra bir kapıya giriyor. Gördüğümüz kişi Richard. Bu da ne lan böyle?
Burası çıkmaz nokta. Gelecekte çok göreceğin bir yer.
Aman tanrım. Anne babam mı gönderdi seni? Beni korkutmaya mı çalışıyorsun? Bir işe girmem için mi? Ya da onun gibi bir şey. Aman tanrım. Sizler tam birer konformist pisliksiniz.
Milliyetçilik adı altında adam öldüren kibirli bir çocuk. Fark yaratmak için değil, sadece farklı olmak için.
Hayır. Anlamıyorsun dostum. Kimse anlamıyor. Ben toplumun aptallığına uymayacağım. İsyan ediyorum.
Ne başarmayı umuyorsun? Yoksa sadece isyan etmek için mi isyan ediyorsun? Amaçsız bir asi.
Tanrım, boş ver. Gidin buradan. Hepiniz ve lanet olası bilgeliklerinizle birlikte. Kendi hayatımı yaşayabilirim.
Belki öyle ama gerçekten memnun musun bundan? Bir hayat her an sona erebilir.
Ben bir konformist değilim. Ölümden korkmam.
Evet, ölümden korkma. Asıl endişelenmen gereken anlam olmayan ölümdür.
Bu olaylardan sonra dedektif Carl'ın evine gidiyor ve ailesine Carl'ın nerede olduğunu soruyor. Babası ise artık Carl'ın kendileriyle yaşamadığını ve sonunda ondan kurtulduklarını söylüyor. Kendi evinden ayrılan Carl Jake ile beraber yaşamaya başlıyor. Carl Jake'e şunları söylüyor. Eskiden şiir yazardım. Gerçekten onları yazmayı çok severdim. Bir gün bir şekilde onlardan geçimimi sağlamayı hayal ederdim. Jake de ona kendi evinde gibi hissetmesini ve halletmesi gereken bir işinin olduğunu söyleyerek gidiyor. Carl'ın şiir yazdığı bir sahneye tanıklık ediyoruz. Telefonu çalmaya başlayan Carl yeni bir görev alıyor. Görevini hallettikten sonra ise bir kafeye gidiyor. Kafede ise tanıdığı bir kadınla konuştuğunu görüyoruz. Kadın Carl'a neyin yanlış gittiğini soruyor.
Carl ise ona neden kendisini umursadığını söylüyor. Kadın ise tüm gün kendisine konformist demediğini, canını bir şeylerin sıktığını ve çekici halinin olmadığını söylüyor. Kadın anlatması için ısrar etmeye devam ediyor. Carl ise son zamanlarda çok fazla şiir yazdığını ve ağzında kötü bir tat bıraktığını söylüyor. Herkese gereksiz yere kötü davranmasının altında sinirli olmasından kaynaklandığını, bir işe sahip olmadığı, sürekli bir iş bulma baskısı yapan ailesi ve Ruslar yüzünden sinirli olduğunu söylüyor. Kendi aralarında konuşurken Richter geliyor ve Carl için dışarıda bir telefon olduğunu söylüyor. Telefonda bir diskoya baskın düzenlenmesi isteniyor. Carl ise bu sefer telefonu kapatmıyor ve şunları söylüyor. Dinle lan seni moron parçası. Ben bir günahım. Sadece öfkeli olduğumu sanıyordum. Ama sen beni bir günaha dönüştürdün. Günah ölümü getirir ve günahın yok olmasıyla ölüm de yok olacak. Dedikten sonra dedektifin Carl'ı hiçbir şekilde izini bulamadığı için endişelendiği bir sahne görüyoruz. Carl ise çizgi romandaki gibi disko sahasına girdiğinde pompalıyla vuruluyor. Son bir sahne ile karşılaşıyoruz. Evan ve dedektif. Carl'ın öldüğünü duydum. Kim o? Kim o kişi? Öldürmeyi planladığın kişi mi? Evet, bir kulüpte öldürülmüş. Tanrı'ya şükür. Tanrı'ya şükür mü? Gerçekten mi? Evet, Miami seri katili saltanatı nihayet sona erdi. Üzgünüm Manny ama ikimiz de biliyoruz ki bu tamamen saçmalık. Carl Miami seri katil değildi. Kendi aralarında konuştuktan sonra yeni maceralara atılacağını söyleyen dedektif mekandan ayrılıyor. Ve CarlPaign1 hikayemiz burada bitiyor. Bence Carl'ın iç çatışmalarını ve çevresine karşı olan çatışmasını güzelce öğrendiğimizi düşünüyorum. Sizi hiç bekletmeden CarlPaign 2'nin hikayesini aktarıyorum. Yağışlı bir havada Carl'ın annesinin televizyon izlediğini görüyoruz. Carl'ın maskesini takan birisi yavaş yavaş ona yaklaşmaya başlıyor ve Carl'ın annesini öldürüyor. Sahne dedektife ve arkadaşı polis Kelton'a geçiş yapıyor. Dedektifin fıstıklarını makineye sıkıştırdığını ve aralarında konuştuklarını görüyoruz. Polis dedektife Aaron'u ziyaret etmesi gerektiğini, Carl'ın davası hakkında bir şey söyleyeceğini söylüyor. Bu davayı gerçekten kapatmak istiyorum Aaron. Neyin var? Carl için otopsi yapmadım. Ne? O gün çok kötü akşamdan kalmaydım. Sadece şefe öldüğünü söyledim. Yani onun resmi olarak öldüğü hiç doğrulanmadı mı? Hayır, şef sadece benim sözüme güvendi. Ama o öldü değil mi? Gece kulübünde vuruldu. 3 tane yakın mesafeli pompalı atışından sağ çıkmış olamaz. Çıktı. Sadece komadaydı. Carl'ın 3 hafta boyunca komada kaldığını ve hayatta olduğunu öğreniyoruz. Dedektif tam silahına sarılıp onu vuracakken "Oo tanrım, ne oluyor lan? Amca Manny, ne halt ediyorsun burada? Sırılsıklam konformist. Ben sormalıyım, sen hala bu dünyada ne halt yapıyorsun? Git buradan Manny, Hawaii gazisine biraz saygı göster. Aralarında açıkça tartışıyorlar. Ölmeye hazırdım seni sahte moron. Ah, onu halledebiliriz evlat. Aman tanrım, ateş etme. Ne istiyorsun lan benden? Aaron araya girip dedektife yeni bir dava hakkında konuşması gerektiğini söyler. Carl 3 hafta boyunca komadaysa Carl'ın annesini öldüren kişi farklı birisi olmalı.
Peki ya kim olabilir? Carl'ın maskesini takan kişinin Rus adamlarını öldürüp insanlara alıkoyduğu bir sahne görüyoruz. Sahne tekrardan üçlüye dönüyor. Dedektif maskenin kanıt odasından çalındığını kimseye söylememeleri gerektiği hakkında uyarıyor. Carl ise bu saatten sonra ne yapacağını bilmediğini, artık ölü birisi olduğunu ve hiçbir şeye sahip olmadığını söylüyor. Ve önceki hayatında yaptığı hataları yapmadan sıfırdan yeni bir hayata başlayabileceğini söylüyor. Kendi aralarında konuştuktan sonra dedektif kamera kayıtlarının olduğu güvenliğe gitmeleri gerektiğini söylüyor. Carl ise gitmeden ailesini görmek istediğini söylüyor. Seni hayatta görünce kalpten gitmez umarım. Sanırım o riski almak zorundayım. Anne baba, benim Carl. Merhaba. Aman tanrım, anne. Aman tanrım, aman tanrım anne. Beni duyuyor musun? Anne uyan. Oh kahretsin, o ölmüş. Ona veda bile edemedim. Dedektif tüm bu olanların bir katil tarafından yapıldığını öne sürüyor. Carl ise Rusların onu öldürmüş olabileceğini düşünüp sinirden kafayı yiyor. Adım gazetelerde yayımlandı. Annemin kim olduğunu tam olarak biliyorlardı. Hepsini öldüreceğim. Duygularını kontrol etmelisin. Carl iyice sinirleniyor. Dedektif ona kanlı bir intikamın onu geri getirmeyeceğini söylese de Carl sakinleşemiyor. Bir anda hızlı bir şekilde taksiyle Ruslara ait bir mülke gitmek istiyor. Carl, Ruslara ait olan mekana tüm Rusları indiriyor. En son odada ise dedektif ile nefes nefese karşılaşıyor. Dedektif Carl'a cinayetin matkapla gerçekleştiğini söylüyor. Carl ise matkabın kendi silahı olduğunu söylüyor. Yapboz parçalarını birleştiren dedektif katilin maskeyi çalan kişinin olabileceğini söylüyor. Sahne katile geçiyor. Katilin insanlar üzerinde deney yaptığını ve insanlara alıkoyduğunu görüyoruz. Sahnemiz tekrardan Carl'a ve dedektife geçiyor. Birlikte kamera kayıtlarını incelediklerini görüyoruz. İzlerken sürekli dedektif Carl'a hala önceki Carl'mış gibi davranıyor. Aşağılıyor, şakalar yapıyor, hakaretlerde bulunuyor. Carl eskisi gibi değil, daha oturaklı ve aklı başında. En sonunda bunlara dayanamayan Carl burayı terk edeceğini söyleyerek yürümeye başlıyor. Nereye gidiyorsun ki? Herhangi bir yere. Gitmeni. Senden bıktım artık. Dedektif ise Carl'sız bu işi bitiremeyeceğini ve kalmasında onu ikna etmeye çalıştığını görüyoruz. Konuşmalar sürerken sahnemiz tekrardan katile geçiyor. Katilin Rus mafyalarını temizlediğini görüyoruz. Arkasından ise dedektifin arkadaşı Kelton geliyor. Aralarında çıkan çatışmanın sonucu katil Kelton'u bayıltıp kaçırıyor. Katil insanların akıllarıyla oynayıp onları kendi tarafına geçiriyor. Yani kısaca beyinlerine çip takıyor. Kelton'a da aynısını yapacakken sahne kapanıyor. Dedektif Carl'a tüm bilgilere sahip bir katilin olduğunu söylüyor ve ondan bilgi alabileceklerini belirtiyor. Ama bunu yapmak için hapishaneye girmeleri gerekecek. Kendi aralarında plan yaptıktan sonra dedektif kimliğini kullanarak içeri girebilecekleri bir plan yapıyor. Bir mekana saldırıp polisler tarafından durduruluyor.
Ve kanun dışı harekette bulundukları için nezarete atılıyorlar. Katilin ise Kelton'a iyice kendi kimliğini unutturduğunu görüyoruz. Nezarette olan ikilimiz akşam suçlu ile konuşmak için bir plan yapıyorlar. Dedektif herkes uyurken Carl'dan gidip suçlu ile konuşmasını istiyor. Carl'ın pek hoşuna gitmese de akşam vakti suçlu ile konuşmaya gidiyor. Suçlu ilk başta konuşmaya pek uzlaşmasa da suçlu Carl'a benzeyen birinin kendisini 2 hafta önce ziyarete geldiğini ve benzeyen kişinin kendisini çekirge tarikatı kurmasına karşı olup olmadığını sorduğunu söylüyor. Carl ondan daha fazla bilgi alırken sahnemiz katile geçiyor. Katil Rus mafyasından birkaç haydutu kurtarıyor ve Carl'ın maskesinin namını kullanarak onları kendi tarikatına katıyor. Aaron'un Carl ve dedektif ikilisini içeriden çıkardığını görüyoruz. Dedektif Aaron'a teşekkür ederken bugün doktor randevusu olduğunu ve oraya gitmek zorunda olduğunu söyleyerek Carl'ı da yanına alarak doktora gidiyorlar. Doktorun öldüğünü ve yapan kişinin Rus mafyasının suikastçısı olduğunu görüyorlar. Aralarında konuşurken dedektif çekirge maskeli bir adam aradıklarını söylüyor. Suikastçı ise çekirge maskesi takan birisiyle bir depo kiraladıklarını söylüyor ve adresini veriyor. Adresi alan ikilimiz depoya gidiyor. Dedektif ise içeri girmeden Carl'a bir itirafta bulunuyor. Dedektif Carl'a amcası olmadığını söylüyor. Carl ise birlikte nerelere yol kat ettiklerini ve şimdi bazı cevaplar almanın vaktinin geldiğini söylemesiyle içeriye saldırıları başlıyor. Maske hırsızının adamlarını temizledikten sonra tekrar buluşan ikilimiz sonunda istediği cevaplara ulaşıyorlar. Oyun bitti pislik, çık ortaya. Gerçek Carl geldi. Maske hırsızı katil Carl'ın babası. Carl'ı görünce gözlerine inanamıyor. Aman aman, gözlerim beni yanıltıyor mu? Aman tanrım, bu gerçekten sen misin eski dostum? Gerçekten sensin Carl. Oğlum, maskemi takıp şehirde mi dolaşıyorsun baba? Anlayacağını sanmıştım. Senin için elbette. Mirasını sürdürmek için. Benim mirasım mı? Babası her zaman Carl'a kötü evlat olduğunu ama Rusları öldürme konusunda iyi bir iş çıkardığını söylüyor. Carl'ın babası açıkça kafayı yitirmiş ve delirmiş vaziyettedir. Vaktini çaldıklarını söyleyerek oradan ayrılır. Carl ise işinin bitmediğini söyleyerek peşinden gider. Carl babasının annesini neden öldürdüğünü sorar. Babası ise annesinin görüşlerini kabul etmediğini, görüşlerini gerçekleştirmek için bir fedakarlık olduğunu söyler. Carl ona görüşlerini sorduğunda ise mirasını korumaktan bahseder. Babası ona kendisi hakkında açılan internetteki forumları, oluşan fan kulüplerini, internette ne kadar ünlendiğini ve seveni olduğunu gösteriyor ve dedektif Manny'nin kendisinin potansiyelini öldürdüğünü söylüyor. Annesinin Carl'ın yaptıklarını öğrendikten sonra hayal kırıklığına uğradığını ama kendisinin Carl ile gurur duyduğunu, gerçek bir adam olduğunu söylüyor. Birçok insanın üstünde etki bıraktığını, Carl'ı bir idol olarak gördüklerini ve bu işlere devam etmesini istiyor. O sırada ise dedektif Manny peşlerinden giderken önüne çıkan kişileri temizliyor. Sonra arkadaşı Kelton ile karşılaşıyor. Kelton'ı indiren dedektif en sonunda ise odaya varıyor. Odada Carl'ın babasını öldürdüğünü görüyoruz. Dışarıya çıktığımızda ise Carl'ın ortadan kaybolduğunu görüyoruz. Ne yazık.
O çocuğu sevmeye başlamıştım. Böylelikle CarlPaign 2 hikayemiz bitiyor. CarlPaign 3 bölümü gelmediği sürece Carl'ın başına neyin geldiğini ve nereye gittiğini öğrenemeyeceğiz. Ama Carl'ın başına ne geldiğini öğrenemesek de seni seviyoruz Carl. Bölümler aslında çok güzeldi ama çok fazla diyalog içeriyor. Hasta bir şekilde bu videoyu yapmak çok zordu. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip daha fazla hikaye için abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoya kadar kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Sizlere terk edilmiş dedektifle veda etmek istiyorum. Esenlikler.